Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Mükâşefetül Kulub yani Kalplerin Keşfi adlı eseri de nefsi yenmek ve şeytana direnmek konusunu işliyorduk. Sevgili dostlar, şairin biri bu konuda şöyle der. Başıma dört bela sarıldı. Sapıklığın ve iradesizliğim yüzünden düştüm pençelerine. Şeytan, dünya, nefsim ve sonu olmayan arzular. Hepsi de düşmanım. Acaba kurtuluş nasıl? İhtiras ve kuruntuların karanlığında nefsimin beni sonu olmayan arzulara çağırdığını görüyorum. Evet, şey, şair böyle demiş.